Beş yan. Beş yan. Beş yan. Beş yan hoş canlarım. Abi nereden yayına gir?
Facebook.
Facebook, Met Facebook işi. Ha, Facebook sen gözün. Tamam. Eylem.
Evet değerli misafirler, herkese tekrardan yeni bir yayından merhabalar. Bir yayınla daha beraberiz. Evet. Kardeş nereden geliyorsun? Nereden geliyorsun?
Normalde Urfa'da da.
Evet, Urfa'dan gelen bir yarışmacımızla beraberiz. Urfalı kardeşimiz yarışmaya gelmiş. Güzel de bir başlangıç yaptı. Etler nasıl Urfalı? Güzel mi? Siz et olur insanlarsınız zaten. Gerçi sen limon attın başta da. Ben limonu sevmem ama.
Ben var her tarafta.
Evet Murat Kaya amcam hoş geldin. Merhaba. Arkadaşlar beyefendi elli dakika, elli dakika boyunca yarışacak.
Hadi hadi.
elli dakikada en az iki yüz yetmiş tane çöp işlemesi lazım. iki yüz yetmişte baraj ödülü iki bin T L. iki yüz doksanda üç bin, üç yüz altıda on beş bin, üç yüz kırkta yirmi beş bin, üç yüz seksende otuz beş bin. Erdal Bey, telefona bakar mısınız? Evet, ilk tabakta yüz tane çöp şiş var. Şu an önümdeki tabakta yüz adet çöp şiş var. Bunlar bitti mi ilave geliyor. Yani yarışmacının kendi zaman sınırlamasına kalmış. Biraz sonra göndereceğiz diye bir şey yok. İsterse bir dakikada bitirir. Bir dakika sonra gelir. İsterse yirmi dakikada bitirir. yirmi dakika sonra gelir. Tamamıyla yarışmacıya bağlı. Yayını paylaşalım arkadaşlar. Lütfen yayını bulunduğunuz grup sayfalarda, üye olduğunuz grup sayfalarında paylaşın. Evet, bakalım Urfalı kardeşimiz kaç tane yiyecek? Evet, yüz tane arkadaşlar. İlk tabak yüz tane. Tamamı bu değil. Bu bittikten sonra ilave gelecek. Evet, sayı kaç tane diye soranlar var. Sayı iki yüz yetmişte başlıyor. Herhangi bir sınırlama yok.
Yok.
Evet. Sağlam لا تصير كبار.
Hadi Urfalı göster kendini. Gerek senin böyle hom hom böyle normalinden daha fazla yemen lazım. Sen Urfalısın. Urfalı'nın hakkı rekoru kırmaktır.
Evet.
Değil mi?
Yani.
<laughs> Gerek sen Urfa'nın namını buradan yüceltmen lazım. Urfa sana küsmüş, haberin olsun.
Evet. أقول بيت شاشة ودي اثنين استلم.
Urfa bana küsmüş, haberin olsun ay.
يعني.
Evet Ahmet Günal teşekkürler efendim.
Evet.
Selamlar arkadaşlar, selamlar.
بدينا اثنين تلو.
Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden.
ما ظلت مشمش
Gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay.
بدينا اثنين اكل.
Evet lütfen paylaşalım arkadaşlar, lütfen paylaşalım. Evet Urfalı bir yarışmacı arkadaşlar. Doğu insanı fazla yer, eti de sever.
اه.
Bakalım Urfalı kardeşimiz kaç tane yiyecek?
عبيد بيدينا اثنين ما صوت. امم.
Evet inşallah inşallah. Evet güzel bir yorum var. Kazanır diyorlar. Bak herkes kazanır demiş. Herkes yapar demiş. Nasıl etler kardeş?
امم.
Güzel.
Güzel güzel. On numara. Abi الحين حطوا البينات
Arkadaşlar paylaşalım. Rekor kırılırsa paylaşanlara çeyrek altın hediyemiz var. Paylaşalım. Bolca paylaşın lütfen.
باليومات حطوا بهدايا ياكل ما يكسر.
Üye olduğunuz grup sayfalarında arkadaşlar.
الحين ها؟
Üye olduğunuz grup sayfalarında.
شنو؟
Daye daye lele daye.
يقول ما تفوت.
Aha. Mideni bulandırma. Ekmek ye ekmek.
صوت
Ekmek biraz ekmek ye. Öyle yapma.
صوت
Hava al hava. Hava al.
قبل رايح
Orayı aç. Hava al.
ايه بقى
Aç aç bak buradan aç. Aşağı doğru ha. Mideni bulandırma.
ليش تفكر؟ صاير اقعد ما عطيته؟ ودشة صار ما أقدر بعد. قلت له ما تقدر.
Ekmek ye biraz salatayı hep et hep et miden kalkar.
يقول آه يقول كبير امم كان ديت ما أدري إيش.
Burundan nefes al.
امم يقول كل زلطة جواف وكا تدزقل مع التس. عرض كل زلطة خل نفسك تقعد وداوم. رزني. أيوه. يداوم. إيه.
Evet sayın arkadaşlar, lütfen paylaşın. Bol bol paylaşın.
عبيد اسمع عاجل أخوي. عبيد الحين بدينا كيف ما نقصر. كريمات ما مش ابن الكلب. عجيب يصير بعد ما عاد بريدك. ثلاث مليارات راح لك حق دروبور. آه. زين أنا طعامت العجب. بس عاد بطني أريد أسويها. قلنا له مسوي ما أدري عاد شلون مسوين عبيد؟ مو مسوي شغله. En düşük iki yüz yetmiş iki milyar. Hmm.
Mehmet Bey müsait misin? Mehmet Bey, herkes tam değil mi? Mehmet Bey, herkes ayrı ayrı geliyor.
كل ليمون زلط الشبكني ما عاد تقعد.
Ben tamam ben şey Canlı var mı?
الله الله.
Abim hoş gelmişsin. Nasıl gidiyor?
والله شيء صار
Evet değerli misafirler, değerli dostlar, hepinize merhabalar.
تعال نعدلوا ما
Evet, epeydir Facebook'tan yayınlarımıza ara vermiştik. TikTok, Instagram bu şekilde devam ediyorduk. Daha çok TikTok.
عطرون.
Bizim ne var?
لا
Daha yıllık ne kadar yani?
Evet, şu an Instagram mı Facebook mu? Çözemedim.
منيح.
Evet, Aysel Aydın. Arkadaşlar şu anda bizleri Instagram'dan mı Facebook'tan mı izliyorsunuz?
خلص سبعة عشر مليون.
Ama doğru yanlar işte zaten yaşıyor olmaz iş. Fenalaşıyor.
Evet, Facebook'ta bir erişim engeli var. Büyük ihtimalle bir sıkıntı var. Hacı çok çiğneme etini. Çiğnedikçe ağzında büyür.
بكره
Çok çiğniyorsun. E, çok güzel, sulu sulu. Kuru olursa biraz sert olur. Ya bu en yumuşak halidir yani.
لأنه عنده هيعلمه تحت يقول هيك كل عازمك هذا أربعة وتلاقي الجميع يقول كل هيك.
Sana yardımcı olayım. Limon mu sıktın ete?
روح
Şey gibi olmuş, balık gibi olmuş.
ما أعرف بس
Balık gibi olmuş. Çok çiğneme yedim. Çok çiğnersen ağzında büyür.
Çöp şişi dibine vurdum, domates yedim. Limonladı arkadaş da tadı gitti biraz ya.
Hı.
روح ما ينفع. ما تعست هيبقى حواليه ولا حواليه.
Bak. Sen çok çiğniyorsun, ağzında büyüyor. Bak.
والفلوس هذا كيف قاعد عنده.
Yutacağız. Anladın?
بيقول هناك بيكون ضرب هيك
Evet, Handan Yılmaz hoş geldin.
اي روح لا هالشيء تعجب.
Evet, beyefendinin şu an on dakikası oldu. Evet, bugünkü yarışmacılarımızın çoğu heyecanlı arkadaşlar. Yani kardeşimiz de onlardan biri. Heyecanlı biri. Hı?
Ben lavaboya gideceğim.
Gidersen biter. Sen e, kahvaltı yapmamışsın değil mi? Niye aç geldin ki?
بعد يترك الزمخرة
Aç karnı olmaz ki. Tiksinme sebebin hep bu zaten. Boş mide olmaz ki, ağır gelir zaten. Kahvaltı yapmamışsın, dünden aç bir şekilde gelmişsin. Bu da seni zaten çabucak tıkar. Ve et de ağır bir besin kaynağıdır. Sabah sabah yani. Bir de otob- yoldan geldin, otobüsle geldin artık bilmiyorum. Yol tutmuş seni. E bir de açsın, sabah kahvaltı yapmamışsın. En geç dün yemişsin. Belki akşam beşte, belki altıda. Nereden baksan yirmi dört saatlik bir açlık. Sen tansiyonun bile şey olmuş yani. Zaten onun etkisi var sende. O açlığın verdiği bir stres var. Arkadaşlar birçok yayında belirtiyorum. Boş mideyle gelmeyin. Gerçekten gelmeyin. Eti yutarsanız direkt tiksinirsiniz zaten boş mideyle. Yutmaktan başka da çareniz yok. Yani kardeşimiz de maalesef hani dünden aç gelirsem belki daha fazla yerim diye düşünerekten, ama öyle değil işin aslı.
يعني
Tabii dileyenler kırk sekiz saat de aç kalabilir. Benim açımdan problem yok.
يعني عشان
Ama böyle biz de üzülüyoruz. Gelip yetmiş seksen taneyle tıkandığı zaman evet, sanki böyle e, üzerimize alınıyoruz bazen. Oysa inanın burada her şey çok şeffaf, çok adaletli. Yani etimize de çok özeniyoruz, hizmetimize de çok özeniyoruz. Özellikle yarışmaya gelen misafirlerimize istemeden de olsa bir hatamız, bir kusurumuz olmasın diye elimizden geleni yapıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz, yapmak da zorundayız. Ama öyle ekrandan göründüğü gibi olmuyor buranın psikolojisi arkadaşlar. Stres bile çok aşırı derece çabuk doyurur. O stres bile çabucak bıktırır, bulandırır, tiksindirir. Yani sanki böyle e, biz istemiyormuş gibi, kazanmalarını istemiyormuşuz gibi, böyle sanki kötü bir et sunuyormuşuz gibi. Ama hayır, her şey canlı yayında, göz önünde. Kendini bilen bir işletme, Türkiye tarafından bu kadar tanınan bilinen bir işletme zaten yanlış yapmaz. Yanlış yapsa da kendine yapar. Ee, yanlışı yapan kendine yapar. İsmail Kaya arkadaşın en büyük hatası sekiz tane de dürüm yese yirmi dört saatlik bir açlıkla bir insan sekiz dürüm yiyemez. Yani en azından sabah az da olsa bir şeyler yemeliydi. Kolay değil. Bir de buranın stresi, buranın psikolojisi çok çok ayrı bir dert. Ekran başında yemek kolay değil. Evet, bir yayının daha sonuna geldik. Hepinize teşekkürler, saygılar, hürmetler.